Didim Efeler Mahallesi'nden herkese selamlar. Bu videonun girişini dairemizin içinden yapmak istedim. Normalde biliyorsunuz dışarıda bir tanıtım yapıyoruz. Sonra içeriye giriyoruz ama bu evin içi o kadar güzel ve keyifle döşenmiş bir ev ki evin içinden size tanıtım yapmak istedim. Buyurun birlikte inceleyelim. Şu an videoda izlediğiniz gibi harika bir salon mutfak bizi karşılıyor. Evimiz tadilat yapılmış ve eşyalar hazır. Yani siz buraya direkt valizinizi alıp gelip yerleşeceksiniz. Hemen satın aldıktan bir gün sonra yaşayabileceğiniz bir ev konumunda. Gördüğünüz gibi harika bir mutfak alanı var burada. İnsanın içini açıyor. Her yer cam pencere olduğu için inanılmaz ışık alan bir alan. Böyle bir ada şeklinde yapılmış. Dün getirdiğimiz müşterilerimiz ayrı mutfak olabilir miydi diye düşündü. Onlar için de şöyle bir düşüncemiz vardı. Buradan kesilebilir. Buradan keserseniz çok geniş bir mutfak alanı olur. Orada mutfak alanınız, burada da yemek odası gibi kullanabileceğiniz bir alan olur. Ama ben bu haliyle kullanmak istiyorum diyen insanlar için bence gayet keyifli. Yani içerisindeki bitkilere kadar her şey hazır olan bir yer. Direkt gelip yerleşebilirsiniz. Burada bakın bir şömine alanımız var. Bu ev sahibine sorduk bu şömineyi. Süs değil, aktif olarak kullanıyor. Aktif kullanabileceğiniz bir şömine. Lokasyon olarak bahsedersem hemen sağ tarafımda Toplum Sağlığı Merkezi ve Pazartesi Pazarı mevcut. Dışarıda gördüğünüz gibi çok geniş bir teras alanımız var. Terasta yine ayrı bir şömine alanı yapmışlar. Orada ekstra mangal yakmak isterseniz diye. Hemen sol tarafı Ege Caddesi. Bana göre sağ tarafımda Liman Yolu. Yani Liman Yolu'yla Ege Caddesi'nin arasındayım şu an. Üst sokağım gene bir cadde. Biraz daha ileride de Cumhuriyet Caddesi var. Denize yaklaşık 2-2,5 kilometre bir mesafedeyiz burada. Şu an zaten videoda da görüyorsunuz. Ön cephe dubleks dairemiz. Birlikte içeriği incelemeye devam edelim. Binamız 18 yaşında. Kat mülkiyetine geçmiş, iskan alınmış. Üst katta yine çok geniş, güzel, kullanışlı, ferah, aydınlık bir banyo tuvalet alanımız mevcut. Alt katta da bir banyo tuvalet, üst katta da bir banyo tuvalet var. Alt katta ekstradan bir tuvalet de var. Yani evde 3 tane tuvalet, 2 tane banyo mevcut. Bu kata 2 kat merdiven çıkarak ulaşıyoruz. Bu katta 4 adet yatak odamız mevcut. Birinci yatak odasından başlayalım. Şimdi bu yatak odamızın kendine ait balkonu var. Arka cepheye doğru bakıyor. Ama arka cepheye doğru bakarken şöyle göstermek istiyorum. İki binanın arasında kaldığı için şöyle bir açık alanı sahip.
Evet, burada yine yan cepheye bakan bir balkonumuz mevcut. Hemen benim sağ alanımda yine orta büyüklükte bir yatak odası mevcut. Burada bir adet daha yatak odamız mevcut. Holümüz gayet güzel. Bakın girişte bir ayakkabılık alanı koyulmuş. Sağ tarafı çalışma odası ya da yatak odası, çocuk odası olarak kullanabilirsiniz özellikle. Çok geniş bir oda diyemem orası için. Ama şu an gireceğimiz oda Didim'de nadir bulduğumuz genişlikteki odalardan bir tanesi. Burası ana yatak odası. Ebeveyn banyo tuvaleti olan bir yatak odası. Bu odamız direkt caddeye bakıyor, sokağa doğru bakıyor. Bu odamızın da kendisine ait bir balkon alanı mevcut. Banyo tuvaleti de gayet yeterli büyüklükte bir banyo tuvalet. Bu daireyi biz çok sevdik. İçimize çok sinen bir daire oldu. Fiyatımız bu daire için 5 milyon 850 bin lira. Bu rakam üzerinden artık çok fazla opsiyon olmayacak. Çünkü çok iyi bir fiyata indi ev sahibi artık diyebilirim. Yani evdeki eşyalarla birlikte satılacağı için, yeni tadilat görmüş bir ev olduğu için sadece tadilat ve eşyaları zaten birleştirdiğinizde çok ciddi bir maliyet yapıyor. Konum olarak, bölge olarak baktığımızda da Didim'in tam merkezindeyiz. Bu evde yaşıyorsanız arabaya ihtiyacınız bile yok diyebilirim. Buradan denize de yürüyerek gidebilirsiniz. Tabii biraz 2-2,5 kilometre dediğim gibi yürümeniz gerekiyor. Çarşıya, şehir merkezine çok yakın konumdayız. Hemen zaten arka sokağımızda Toplum Sağlığı Merkezi, Sağlık Ocağı, eczaneler, Pazartesi pazarı bulunuyor. Yani istediğiniz her yere ulaşımın çok rahat olduğu bir bölge. Bu daireyi kaçırmayın. Bu daire ve diğer benzer daireler için bize ulaşabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın.